Makyaj hataları, siyah göz kalemi. Ben göz içime siyah göz kalemi istemiyorum. Gözüm küçülüyor. Mu? Göz kalemini nasıl uyguladığına bağlı. Şimdi bu tarafa hatalı olan şekli uygulayacağım. Sadece göz içime sürüyorum. Evet, bu tarafa sadece göz içime siyah göz kalemini sürdüm, bıraktım. Bu tarafa da önce göz içime sürüyorum. Sonra kirpik diplerime sürüyorum. Alt kirpik diplerime de biraz sürüyorum. Şöyle. Bunu da atacağım. Attım. Şimdi bu tonlarda bir far alıyorum. Biraz açığı da olabilir. Bu alt kısma uygulayacağım. Biraz da şöyle üst kısma uyguluyorum. Şimdi bana bakın. Evet, siyah göz kalemi küçültüyor. Ama bu şekilde uygulandığında, ya bu şekilde sürdüğümde hiç de gözüm küçüldüğünü düşünmüyorum. Gayet iyi duruyor ve çok da güzel görünüyor bence. Ben bu tarz göz makyajını da çok seviyorum. Makyajla alakalı bir hatayı daha öğrendin. Hadi bay.